Merhaba arkadaşlar, Ceyda Oynuyor kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ne oynuyoruz Ceyda? Cır cır cır. Şu anda
Kazım Usta beni doldurdu baba.
Kazım Usta <laughs> Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım.
Hayır, ben Kazım Usta'yı oynuyoruz.
Yeni oyun oynuyoruz. Yeni bir oyun mu başlatmak istiyoruz? Evet. Sıfırdan başlatacağız arkadaşlar. Yeni serimiz. Sıfırdan bölümlerin hepsini yapa yapa gideceğiz Ceyda'yla.
Baba Kazım Usta domates atıyor, yumurta atıyor.
Niye? Yakalayamayınca kızıyor çünkü, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk bölümden başlıyoruz.
Bye baba.
Ceyda hemen.
Arkadaşlar biz bak mavi ayakkabılarımız.
Evet, bu biziz. Topumuz var. Top oynuyoruz. Ya, gayet güzel güneşli bir gün. Ama çok yorulmuşuz. Bir vuruyoruz. Top gidiyor. Aşağı aşağı gidiyor.
Aa, top gidiyor. Topum.
Yoldan aşağı yuvarlanıyor top. Arkasından koşuyoruz arkadaşlar topun. Topu yakalamaya çalışıyoruz.
Aa, top durdu.
Top tam Kazım Usta'nın evinin önünde durdu arkadaşlar.
Ve eyvah.
Eyvah. Evin içinden bir sesler geliyor.
Evet.
Tam topu alırken evin içinden sesler geliyor.
Dur sesini açalım baba, duymuyoruz.
Açma.
Ha, tamam. Ekstün sen.
Evet, evin içinden sesler geliyor. Bir şeyler oluyor. Hii. Camdan bakıyor, bizi gördü camdan.
Evet. Aa, biz de oraya yaklaşıyoruz.
Merakla gidiyoruz eve, yaklaşıyoruz acaba bir şey mi oldu diye evin içinde.
Aa, yüzümüze bak. Bana da pislenmiş.
Hii. Bak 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 bak, kapıyı kapatıyor.
Bak bak. Evet. Eyvah.
Üzgün duruyor ve yorgun. Hii. Bizi görecek galiba.
Aa, biz gördük.
Kaç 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 kaç.
Aa, kaçamıyorum.
Camdan çıktı, direkt yakalandık arkadaşlar.
Evet. Direkt yakalandık.
Kırmızı anahtarı bulmamız gerekiyor. Masanın üstüne koydu kırmızı anahtarı. Evet. Arkadaşlar görevimiz bu. Kırmızı anahtarı almak. Bayılmış bir şekilde uyandık. Bir saniye babacığım, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz içeri. Çok sessiz olmamız lazım.
Baba anahtar göremiyorum.
O
Aa, aa.
aç bakalım. Aa, kilitli değilmiş kapı. Masanın üstünde olması lazım anahtar. Bunu açtık.
Aa.
Nerede?
Buradaydı ama. Oo!
Eyvah, geliyor arkadaşlar.
Ya!
<laughs> Ceyda yakalandı. Hayır, olamaz ya. Az kalsın.
Ama yeniden gelebiliyoruz burada.
Hadi bakalım tekrardan.
Nani.
Nanik nanik.
Dur.
Hayır, havada yakaladı Ceyda seni. Ceyda bu sefer. Evet. Tekrar Ceyda'nın
Dur, evimize bakalım ama bizim evimiz var bu arada.
girebiliyor muyuz evimize?
Evet. Dur. Yok, açılıyordu ama açılmıyor.
Açılmıyor mu? Ha, ilk bölüm miyimiz?
Ah tamam, açıldı.
Aa, bizim evimiz çok güzel.
Evet.
Kocaman merdiven var, üst kata çıkıyoruz.
Kazım Usta gelemiyor bizim evimize bu arada.
Ama biz onun evine girebiliyoruz ama değil mi?
Evet. Ah.
Aç bakalım bu kapıyı. Burası yoksa senin odan mı?
Bilmiyorum, bilmem.
Bizim karakterimizin odası galiba arkadaşlar burası.
Ah.
Gayet düzenli. Düzenli. Aa, bıyık fotoğrafı, göz fotoğrafı var.
Hayır, hayır. Baba hayır, burası annemizle babamızın odası.
Aa, çocuk odası nerede? Aç bakalım çocuk odasını. Ha, oldu oldu.
Dur şurada galiba.
Alttakine basacağım. Bas. Alttaki değil mi? Bu kapı açılmıyor galiba.
He, açılmıyor. Dur.
Hı.
Burada kapı var sandım.
Evet, oradan biz aşağıdan geldik zaten.
Uf, dur. Bir şey yapacağım. Aa.
Ne yapacaksın? Ha, ışıkları mı açacaksın?
Yok.
Aha, oradan mı kayacaksın? Ceyda merdivenlerden kayıyor. Düştü. Hadi hadi görevimize odaklanalım. Neydi görevimiz?
Aa.
Ha, bir kere daha kay bakalım hadi.
Tamam.
Merdivenlerden kayacak arkadaşlar Ceyda. Hop. Çıktın, evet doğru. Şimdi. Çiv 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 çiv.
<laughs>
<laughs> Ceyda merdivenlerden kaydı.
Aa.
Şimdi bu göz fotoğrafı her yerde var ya. Bu ne böyle?
Kazım Usta'nın da evinde var.
Alabiliyoruz mu? Aa, aldık. Ne yapacağız onu? Kazım Usta'nın.
Kazım Usta'ya atarız.
Tamam. Kazım Usta bizi kovalarsa biz de onu atarız.
Şunu da
Televizyonu açtın. Ama kanallar çekmiyor.
ay ha.
Aa, onu da aldın.
Onu da Kazım Usta'ya atalım.
Kazım Usta. <laughs> Onu da atacağız. Oo, Kazım Usta'nın kafasını yaracağız galiba.
Ne oldu? Ha, tamam.
Ha, yerleştirdin onları bak şu alt tarafa. Tamam.
Bu kadar. Ya, dur bir tane daha alalım atmak için. Şunu alamıyorum.
Yer kalmadı. Bir tanecik yer kaldı. Anahtarı almaya yerin kalmayacak.
Olsun. Hayır, bize anahtar gerek yok ki.
Kırmızı anahtarı alacağız.
Hayır, hayır, onu saklamış olaya göstereyim mi bu arada?
Görev o. Hadi git bul bakalım anahtarı. Yakalanmadan bul da bir görelim bakalım. Şu görevi yapalım önce.
Aa, dur.
Ne yapacağız?
Biz bir şey yapacağız galiba. Öyle bir görev.
Ne yapacağız? Aç bakalım onun içine. Açılıyor mu orası?
Hayır, kilitli. Onun burasını bulacağız galiba, anahtarını.
Anahtarı bulacağız. Kırmızı anahtar. Görevi o. Masanın üstünde anahtar. Eve girip almamız lazım.
Şurada bir şey var.
Evet. Çok sessiz ol ama. Çok hızlı bu. Scary Teacher'dan daha hızlı koşuyor ya bu öğretmen şey.
Evet, yarış yapalım da.
Hello Neighbor. Evet.
Başka bir yere gidiyordum bu arada.
O nereye gidiyorsun? Görevi yapmıyorsun ki sen. Görevi yapmamız lazım. Arabalar çarpabilir. Hiç yola bakmadan gidiyorsun.
Bak, burada duvar var ki.
Buradan geçemiyorsun karşıya. Evet.
Ama buradan buraya düz gidebiliyoruz.
Ağaçlar çok değişik. Burası bizim mahalle değil mi?
Evet, bizim mahalle.
Mahallede koşturuyoruz. Bizim topumuz vardı. O top Hello Neighbor'da ama.
Aa, topumu da bulalım.
Hello Neighbor aldı ki onu.
Ne? Aldı mı?
Domates bahçesine saklamış olabilir.
Uf, domates.
Sağ tarafa dön. Sağ taraf onun evi. Atla o çitlerden. Şuradan atla içeri. Çit. Atla bakalım.
Dur, kazmışsa elektriği keselim mi?
Zıplamaya basacaksın.
Attım.
Tamam, zıpla içeri.
Ha, burada.
Tamam, içeridesin.
Nereye kaçtı? Aa, alamıyorum.
Televizyon gitti arkadaşlar. Domates tarlasında kayboldu.
Hayır, televizyon bu.
Ha, ne attın sen? Tabloyu mu attın? Tablo. <laughs>
Baba kaç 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 kaç.
Hani nerede? Yola çıkamıyor.
Oh, oh, oh.
Korkmuyor o kadar. Aa, yola da çıkıyor bu. Arkadaşlar Kazım Usta yola kadar çıkabiliyor. Biz çıkmıyor diye biliyorduk. Yolda yakaladı Ceyda'yı.
Uf, buldu bak yine.
Direkt gördü. Evin içinde <laughs> şu televizyonu at ona, televizyona. Kapıyı da kapat.
Gelemiyor Kazım Usta dedim ya, bak gelmemiş.
Arkadaşlar bizim evimize gelmesin. <laughs> Kapıyı kapat.
Gelemiyor.
Ceyda, o bizi kovalarsa atsana televizyona.
Bak spor yapıyor.
Bak bak bak.
Tamam.
Onun üstüne doğru at. Aa, çok yakına attın.
Aa, atamadım.
Yaklaş biraz. Televizyona. <laughs> Spor yapan Kazım Usta'ya televizyona atıyoruz arkadaşlar.
Aa, atlı.
Onu da al. Tamam.
Attım.
Yaklaş bakalım. At şimdi, arkası dönük. Biraz daha yaklaş.
Oh.
Aha. O top bizim mi?
Oh.
Yok, o top değil o. Bak atladı çitlerden, gördün mü?
Hı hı.
Sporu yaptı yaptı.
Kazım Usta.
Kazım Usta. Şu kırmızı anahtarı ver bakalım bize.
Aa, gitti galiba.
Kırmızı anahtar görevini yapmamız lazım. Ver bakalım, ben görevi tamamlayayım Ceyda. Kırmızı anahtar görevini içeri girmeden olmuyor.
Dur.
Tamam al hadi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Kırmızı anahtarı bulmamız lazım.
Baba oradaki odaya girdi. Karanlık. Baba, şu baba
Burada değil, burada değil, burada değil, burada değil.
şu
Hangi oda?
koltuğun altına saklanabiliyoruz bu arada.
Tamam.
Oraya saklanabiliriz. Dolaba da orada dolap var.
Bak bu kapıyı açmamız gerekiyor işte.
O baba karanlık oluyor.
Ya yakalandık.
Karanlık olunca Kazım usta gelmek yani.
Anladım.
Karanlık olunca kaç.
Kaçacağız da o da küçücük. Nereye kaçacağız? Bu televizyon da fazlalık şeyde aldım bunları. Önümüzü göremiyoruz televizyondan. Hangi odada ya bu? Anahtar alt kattaydı sanki.
Baba.
Şu odaya girelim bakalım.
Beyaz.
Açılmıyor mu?
Anahtar lazım.
Bu oda da mı kilitliymiş?
Evet. Baba. Kazım usta gelince saklanabiliriz. Yoksa oh, karanlık.
Domates attı bana bu.
Domates attı.
Neredesin Kazım Usta? Önümü göremiyorum senin yüzünden. Beni mi kovalıyorsun sen? Banyoya saklandım valla. Ya banyo. Banyoda da buldu beni. Kazım Usta. Seni yeneceğim Kazım Usta.
Baba, yatağın altına saklanabiliyoruz. Neden oraya saklanmıyorsun?
Buralarda bir yerde. Ya çok çabuk gelişiyor her şey. Buralarda bir yerde olması lazım o anahtar.
O baba karanlık oluyor.
Buraya saklanınca dışarıda.
O dışarıda geliyor, gelecek.
Babacığım nerede bu? Nerede bu anahtar? Anahtar, anahtar.
Baba.
Ya! Hep yakalıyor. Nasıl olacak bu?
<laughs>
Ceyda pencereden giriliyor mu?
Camı kırmamız lazım.
Bak. Bak burada bak bak bak.
Camı kırmamız lazım ama.
Neyle kıracağız? Televizyon atsak oluyor mu?
Televizyon yok ki.
Alırız.
Tamam, alıp hadi.
Şimdi o odada. O odada tamam. Tamam çok iyiyim çok iyiyim.
Baba yatağın altına saklanabiliyoruz.
Evet. Yatağın altına saklanabiliyoruz. Televizyonu alalım. Aldık.
Dışarıda o galiba.
Şunu atalım şuraya bakalım. Kırılıyor mu? Kırılmadı. Ay geliyor.
Huy!
Yatağın altına. Yatağın altına. Çabuk. Yatağın altına. Neredesin?
<laughs>
Çok iyi çok iyi çok iyi. İyi saklandık. İyi saklandık.
Ah, bak geliyor, çıkmayalım.
Çıkalım mı?
Karanlık oluyor.
Arkadaşlar yatağın altında biraz daha kalacağız.
Tamam.
Çıkalım mı artık?
Artık karanlık olmuyor. Ah, hayır, karanlık oldu.
Çıktım artık. Anahtar, anahtar, anahtar. Neredesin anahtar? Çekmecede olabilir mi?
Olabilir. O zaten açık.
Zaten açık.
Hem dolaba da saklanabiliriz. Karanlık oluyor.
Karanlık oldu, karanlık oldu, karanlık oldu.
Karanlık oldu. Karanlık.
Şu dolabı, o anahtarı bulmamız lazım. Üst katta olabilir mi acaba? Ama alt kattaydı. Daha önce ben bulmuştum onu.
Of baba karanlık oluyor.
Niye açılmadı bu kapı?
Karanlık.
Ya Kazım Usta. Kazım Usta bırak peşimi artık ya.
<laughs> Kazım Usta bizi takip ediyor.
Kazım Usta. Ay, domates mi attı bana?
Aa.
Ne yaptı? Bir şeyler oldu Ceyda. Buralara saklanabiliyor muyum?
Hayır. Maalesef.
Bu.
Bunları saklanabiliyoruz.
İçerideyim, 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 evet. Şimdi hangi odaya gitsek acaba? Çıt çıt çıt. Kazım Usta, Kazım Usta.
Aa, burada olabilir.
Şu görevi yapmama izin ver. Burası niye açılmıyor? Heh. Bak bak.
Aa.
Gir. Ya!
<laughs> Görmedin mi sen Kazım Usta'nın evlerini?
Bak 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 bak. Te oradan beni kovalıyor ya.
Baba.
Bak buradan alalım buradan. Şu vazoyu bir alalım.
Evine git. Tamam.
Tamam mı? Aldım vazoyu. Gel bakalım buraya. Kazım Usta. Beni çok kızdırdın sen. Al bakalım. Aha. Koşa koşa giriyoruz. Evet. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Aa, vazoyu alalım bizim vazoyu.
Ev darma duman oldu zaten. Çabuk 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 çabuk.
Bakalım bakalım.
Yok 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 yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Uy.
Ya Kazım Usta bir bırak bizim peşimizi ya. Kazım Usta nereye sakladın kırmızı anahtarı?
Baba Kazım Usta'nın şarkısını söyleyelim mi?
<laughs> Hayır.
Hı?
Kazım Usta. Bunda da Hello Neighbor aslında. Ah. Ama çok çabuk yakalıyor bizi ya. Bu ev çok küçük.
Evet.
Ev küçük olduğu için hemen yakalanıyoruz. Bak nereye gidiyor?
Biz bahçede dolanalım baba. Olmaz mı onun bahçe?
O da bahçeye çıktı bak şimdi. Sen o köşeyi dön, tamam mı? Biz de buradan atlayalım içeri girelim. Sen orada takıl, tamam mı biraz?
Ama evin içine girecek bu arada.
Burası açılmıyor. Burada da değil. Burada da değil. Burada değil. Buraya girmeyi bırakalım artık. Burada değil çünkü.
Baba Kazım Usta geldi bu arada.
Burada da değil.
Şaka yaptım.
Burası zaten mutfak. Burada zaten değil. Burada da değil.
Bura.
Burada da değil. Burası da banyo. Banyo çok pis Kazım Usta. Hello neighbor.
Pis Kazım Usta.
Hello. Ya bunun üstüne koymuştu o. Buradaydı. Yok şimdi. Geliyor, konuşuyor galiba. Şu kapıyı bir kapatalım ya.
Kapanmıyor.
Kapattı. Baba camdan girebilir ama biliyor musun? Gerçekten.
Her yerden girer o. Ah işte geldi.
Baba koltuğun altına saklan çabuk. Koltuğun altına. Hah, bak. <laughs> Bir de oğluma göremiyor gerçekten. Çok çok iyiymiş yatak değil mi?
Evet.
Tamam gitti, karanlık olmuyor. Ay, karanlık oluyor. Karanlık. Ha tamam.
Bu
Olmuyor.
ya bu çekmeceler açık mı?
Açık.
Bunun içinde bir şey yok mu?
Ha, bakamıyoruz ama.
Bu anahtar beni benden aldı ya.
Oo.
Domates atıyor ya evin içinde. Yapma böyle şeyler. Evet arkadaşlar, anahtarı bulamadık. Bir sonraki bölümde anahtarı bulmuş bir şekilde öbür bölüme geçeceğiz.
Evet. Evet. Evet.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet. Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.
Like, like, like.